Ümmetin yardım edenleridir, koşar susamış tüm gönüllere, mazlumların duyulan gür sesidir. Vurulur kalpleri yetimlere, ümmetin yardım edenleridir. Koşar susamış tüm gönüllere, mazlumların duyulan gür sesidir. Vurulur kalpleri yetimlere.
Dünyanın şu fani yüzüne bakmadan Allah'ın yolunda hep yürümeli. Ümmetin yardım eden erleri olup kuruyan bedenleri hep yeşertmeli. Dünyanın şu fani yüzüne bakmadan Allah'ın yolunda hep yürümeli. Ümmetin yardım eden erleri olup kuruyan bedenleri hep yeşertmeli. Kuruyan bedenleri hep yeşertmeli.
Ümmetin yardım edenleridir, koşar susamış tüm